Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanın detaylarına geçmeden önce çok kısa vaktinizi ayırarak kanalıma abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Rüyada üzüm görmek, bir işten bol miktarda para kazanacağınıza işaret etmektedir. Rüyada kara üzüm sıkıntı, üzüntü ve hastalığa işaret etmektedir. Rüyada beyaz üzüm, iyi olaylara ve şifalara işaret etmektedir. Rüyada kuru üzüm görmek, ele geçecek rızka işaret etmektedir. Rüyada mevsiminde taze üzüm görmek, memuriyete ve dünyada meydana gelecek ucuzluğa ve bolluğa işaret etmektedir. Rüyada mevsimi haricinde üzüm görmek, iyi arkadaşlara işaret etmektedir. Rüyada kuru üzüm görmek, rengi fark etmeksizin faydalı rızka ve menfaate işaret etmektedir. Rüyada çok fazla beyaz üzüm görmek, gündüz yağmuruna işaret etmektedir. Rüyada çok fazla siyah üzüm görmek, gece yağmuruna, rüyada çok fazla beyaz ve siyah karışık üzüm görmek, gece ve gündüz çok yağmura işaret etmektedir. Sizin de anlamını merak ettiğiniz rüyalar varsa videonun altındaki yorum kısmına rüyanızı yazabilir veya açıklama kısmındaki adreslerden bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki rüya